Yani hiç artık çekinmiyoruz biz. Hiç kimseden de beklentimiz de yok. Sosyal olarak, toplu olarak bekliyoruz.
Hı hı.
Şimdi Gireniz Vadisi denilince sorunsuz bir yer mi? Elbette güzelliğiyle çok güzel. Sorunuyla da çok sorunlu bir yer. Mesela ben bunlardan birkaçını yazdım. Başkanım da müsaade ederse açıklayayım.
Buyurun.
Şimdi Dalaman çayının kirliliğini dile getirelim. Dalaman çayı muhteşem. Ben mesela çocukluğumda o çaydan yattığım zaman su içiyordum ben.
Su içerdik.
O Dalaman
Hmm.
Öyle bir çay, öyle bir çaydı.
çayını evet yatıp su içebilirsin yani. Ama şimdi yatıp da orada su içmen mümkün mü? Olanağı yok.
İçinde
Balık bile yetişmiyormuş
Ha,
balık daha yetişmiyor artık.
artık şu an.
bunu kirlilik oranına irdelememize gerek yok.
O hale geldi.
Dirmil'den itibaren Dalaman'a kadar dökülen noktadaki köylerin ve kasabaların artık pisliği mi diyelim, kanalizasyonu mu diyelim, kirlilik oranı oradan geliyor.
Kirli tabii.
Ha, bunun ayıklanması gerekiyor. Bir ıslah çalışması yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yine doğal ortamda darımızı, fasulyemizi, her şeyimize tertemiz bir ortamda yetiştirmemiz gerekiyor. Ha, yine Dalaman yolu. Şimdi Dalaman yolu, Acıpayam'la Dalaman arası yanılmıyorsam kaç kilometreydi başkanım? 67 miydi?
63 herhalde.
Yanılmıyorsam ya 67 olacak
Yani 70 kilometre gibi
70
ya 70
arada.
ortalama.
kilometre diyelim.
Ortalama.
Evet.
Şimdi Dalaman'la Acıpayam arasında doğrudan bir yol olmuş olsa bizim yolumuz bile sakat.
Var ama çok tali yani.
Yani yolumuz o
Tehlikeli yani
Çok
kadar sakat
özellikle.
tali.
ki muhteşem. Nasıl olacak? Dalaman Çardak Havalimanı, Dalaman Uluslararası Dalaman Havalimanı'yla Denizli Çardak Havalimanı arasında bir bağ atılmış olacak. Köprü olmuş olacak.
Hı hı.
Bu köprüden de o vadinin içerisindeki köyler, kasabalar yararlanacak. Muhteşem güzel olacak yani. Hem doğasıyla, doğa sporu yapılabilir bir memleket. Hiç şeysi bozulmadık. Dengesi bozulmadık. Hemen geçelim diğer bir sorunu. Mesela sağlık sorunuyla biz sağlıktan bahsediyoruz ama Gireniz'in sağlık sorunu başlı başına bir sorundur.
Çok büyük bir sorun.
Kelekçi merkezli bir sağlık ocağımız vardır. Gölcük merkezli bir sağlık ocağımız vardır. Ama saat 5.30'dan sonra hasta ol da gel de gör çileyi.
Hı.
Yani saat 5.30'dan sonra ana hatlarıyla hasta olmama garantimiz de yok. Hasta olmayacaksın artık.
Evet.
Şimdi diyoruz ki Kelekçi merkezli 18 köy eşittir 10 köy daha var. Yani Çameli'nin köyleri de var. Diyoruz ki Kelekçi merkezde çok acilen bir tane 112 sistemi kurulması gerekiyor.
Tabii Acıpayam'a en yakın köyün mesafesi zaten 65 kilometre.
Yani bu önemli konular yani. İşlenmesi gereken konular.
Evet.
Hemen akabinde sosyal anlamda toplumun kopuk noktalarının tadilatı için sosyal anlamda kültürel çalışmaların, faaliyetlerin yürütülmesi gerekiyor. Yani teşvik etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani teşvik, neyi teşvik etmek gerekiyor? Gelin arkadaşlar biz Yörük kültürü şöleni yaptık. Herkes katılsın demek gerekiyor.
Evet, evet.
Yani herkes katılsın ki geriye dönük geçmişimizi anımsayalım. Çocuklarımıza miras bırakalım.
Tabii insan nereden geldiğini bilmezse geleceği de meçhule buluyor.
Yani geçmişini bilmeyen geleceğini tahmin edemez.
Tabii ki doğru.